Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Azar'la ben şey e, böyle bir kuş oyunu oynayacağız. Ha, Flappy Bird oynayacağız.
Ben onu sildim ama.
Oha, sigara takıyoruz. Sigara takan ördeğiz biz. C ve havadan cips yağıyor. Acaba hiç havadan cips yağar mı? Ben bu oyunlarda pek iyi değilim.
Ben iyiyim. Ya ben de iyi değilim.
Sen oynamıyorsun.
Sadece söyledim Arda.
Ya! Şimdi kafayı yiyeceğim. Oh yes. Sigara içiyorum. Ne güzel. Sigara içen ördek.
Ne? Ama iki tane
Ben hayatımda hiç böyle sigara içen ördek görmedim. Hayatımda hiç.
orada değil.
Oh tamam. Şimdi nerede? Ay ne güzel havadan cips yiyor. Yap.
Musun?
Nasıl Sonic aldım ben. Sonic. Yap.
Aa, yazlar
Ya bak şimdi kafayı kıracağım bunun. Bir türlü cips alamıyorum. Oh, en sonunda cips yiyorum. Cips yiyorum, gözlük takıyorum, sigara içiyorum. Hepsini aynı anda yapabiliyorsam niye ölüyorum? <laughs> Komik oldu.
Başka bir oyun. Oh, bir daha.
Ya bak. Neredeyse ağzımdan kötü bir şey kaçıyordu arkadaşlar.
Niye?
Kafayı yiyeceğim şimdi.
Niye musun?
Keşke kuş, keşke kuş uçurmaya alışsaydım. Oh Sonic! Sonic! Merhaba Sonic, selam.
Bir dedi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Bana da hızlı koşmayı öğret. Sonic.
Tamam.
Azra ben seninle konuşmuyorum.
Ama istiyorum.
Tamam git arasından geç, sigara dünyasında uçmak. Sigara dünyasından gittim ama öldüm. İşte bu yüzden fazla sigara içmeyin diyoruz.
Şurada sigaranın
Duvarı öpen ördek ya. Duvarı öpüyor resmen.
kokusu.
Sniper sıkalım. Ben seni sevmiyorum. Git. Git öl. Seni öldüreceğim havada. Ne havalı. Seni öldüreceğim yine. Havalı kişileri öldürmek havalıdır derler. Ne haber? Şimdi Sonic'i çağıracağım. Göreceksin gününü. Oh. Oh yeah. Üçgen dünyası.
Niye
Ya niye ikide bir duvar öpüyor bu?
<laughs>
Oh yeah Sonic. Merhaba Sonic. Sonic. Duvarın içinden geçtik. Biz bir hayalet miyiz? Sanırım biz bir hayaletiz oyunda. Ve uçuyoruz. Ne ikide bir şu dayımız oldu. Üf, içime sinir girdi. Ah, kafayı yiyeceğim.
Ne?
Yo, en yüksek skorumu ikide bir geçemiyorum. En yüksek skorum otuz beş. Onu da hep sigara içerek yaptım.
Oha.
Oh my god derken sen neye oh my god diyorsun?
Neden eyvah tanrım diyorsun?
Bu duvara kafa atacağım ben. Attım kafayı. Hayır, gaga attım. Duvara gaga attım. Yine gaga atıyorum. Bu arada çok garip. Kaçta kafa attım. Ama duvar ölmüyor ya. Keşke duvar öl Keşke duvarı yıkabilseydik ya. Ay.
Arda şakacıktan yapıyor arkadaşlar.
İşte burada rahatlayacağım. Ne güzel. Ben burada hep oturmak isterim.
The Clash of Clans'da da
Bir sus kız.
Uf. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip yok yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye.